Kızarmış yiyecekler, terbiyeler, soslar ve margarinden uzak duruyor musunuz? Merhaba, ben Luigi Grattan. Beslenme eğitiminden sorumlu başkan yardımcısıyım. Bu haftanın sorusuna yanıtınız umarım evettir. Çünkü bu mesele bugünün dersi açısından hayati önem taşıyor. Şimdi birçok insanın gözünü korkutan bir konuyu ele alalım. Dışarıda yenen akşam yemekleri. Ancak gözünüzün korkmasına hiç gerek yok. Sadece evde uygulamanızı öğrettiğimiz temel ilkeleri kullanın ve dışarıda yediklerinize dikkat edin. Dışarıda yemek süreci evinizden ayrılmadan önce başlar. Mümkünse internetten restoran menülerine ya da beslenme bilgilerine bakarak sağlıklı seçenekleri bulun. Önceden hazırlanmazsanız garsondan size sağlıklı seçenekler önermesini isteyin. Garsona her zaman yiyeceklerin nasıl hazırlandığını sorun. Restorana ilk geldiğinizde garsonunuzdan ekmek sepetini ve tereyağını masadan kaldırmasını isteyin. Ya da masadaki ekmekleri tam tahıllı veya çavdar ekmeği olacak şekilde seçin. Ayrıca alkol tüketiminizi de sınırlandırmalısınız. Alkol sadece ek kalori kaynağı olmakla kalmaz, aynı zamanda iştahınızın daha da açılmasına ve daha çok yemenize neden olur. Dışarıda yemek yerken sipariş ettiğiniz her tabakta sağlıklı seçimler yapmaya dikkat etmelisiniz. Başlangıç olarak kızartmalar yerine sebze çorbasını ya da haşlanmış sebzeleri deneyin. Başlangıç olarak yiyeceklerinize karar verirken haşlama, ızgara, fırın gibi düşük yağlı seçenekleri tercih edin. Kızartma, sote ya da kremalı gibi daha yüksek yağlı seçeneklerden kaçının. Ayrıca her zaman sosun yemeğin yanında ayrıca getirilmesini isteyin. Bu arada yanında demişken pilav ya da patates yerine çift porsiyon sebze isteyin. Et yemeği sipariş edecekseniz kalorisi daha yüksek olan kırmızı et yerine balık ya da tavuk tercih edin. Salata seçerken gizli yağ ve kalorilere dikkat edin. Salatanın yanında servis edilen hafif sosları deneyin. Deniz kabukluları gibi yüksek yağlı alternatiflerden uzak durun. Son olarak yüksek kalorili tatlılardan kaçınarak taze meyve veya kafeinsiz kahve tercih edin. Restoran porsiyonlarının normalde alışık olduğunuzdan daha büyük olduğunu unutmayın. Yemek siparişlerinizi bu faktörü göz önünde bulundurarak vermelisiniz. Önceden planlarsanız kendinizi kaptırıp fazla yemezsiniz. Bu şekilde bir sonraki sağlıklı öğününüzü de hazırlamış olursunuz. Sürekli sağlığınızı düşünerek hareket etmenin her zaman kolay olmadığını biliyorum. Vücudunuzu doğru yiyecekleri istemeye alıştırmak için işe sabah yediklerinizden başlamalısınız. Gününüze Herbalife'ın Formül 1 besleyici shake karışımıyla başlamak güzel bir seçenektir. Sadece bir bardak az yağlı süte 2 ölçek katıp taze meyve ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ürün etiketinden de görebileceğiniz üzere 220'den daha düşük kalorili ve 9 grama kadar protein sağlayan bir öğün elde edebilirsiniz. Böylece daha sağlıklı ve aktif bir yaşam tarzı da benimseyerek nerede olursanız olun daha iyi seçimler yapabilirsiniz.
Herbalife ürünlerinin dışarıda yemek yeme alışkanlıklarınıza sağladığı destek hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek istiyorsanız yaşam koçunuzla konuşabilirsiniz. Bu haftanın dersi burada son buluyor. Ben Luigi Grattan. Size dışarıda yemek yemenin istisna değil, sağlıklı ve aktif yaşam tarzının parçası olduğunu hatırlatırım. Ayrıca bir rahatsızlığınız ya da hassasiyetiniz varsa ürünleri kullanmadan önce doktorunuza danışmanızı öneririz.